Selamun aleyküm. iki bin on yedi model Ford Transit yüz elli beş P C. Arabanın motorunu söktük. Motoru neden söktük? Krankı çatlatmış, kırmış yani. Motoru komple dağıtınca arızasını gösterivereceğim. Şimdi motoru indirdik. Dağıtmasına başlayacağız. Evet, Transitimizin krankı nereden kırık? Buradan kırılmış. Ne olacak? Arabanın krankı değişecek. Önceden motor yapılmış zaten arabaya. Şöyle gömleklere falan baktığımda tertemiz ışıl ışıl. Krankı değişecek. Beklemeci güzelce ayarlamalarını yapacak. Ondan sonra motorunu toplayacağız inşallah. Motorumuz Rektevci'den geldi. Ne oldu? Krankımız değişti. Ana yatak, kol yatakları değişti. Sekmanlarımız değişti. Gömlekler herhangi bir değişim yok. Pistonlarımız da aynı. Zaten daha önceden arabaya ne yapılmış? Motor yapıldığı için yakın zamanda değişimini yapmadık. Kapağımız da güzelce yüzeyi temizlendi. Bu şekilde. Şimdi toplamasına başlayacağız. Şimdi anakartı yerine oturtturduk. Torklamasını yapıyoruz. iki nokta sekiz, üç kiloya yakın. Can abi cırcırlı istersen direkt şey yapabilirsin. Ha. Kapak alüminyum olduğu için bunlar da tork önemli.
Kendinizi çekin, ben yardım edeceğim sadece. Gel kuzum gel gel.
<clears throat> Hani küçük cırcır nereye gitti ya?
Bilmiyorum, görmedim onu.
Silindir kapağı tamam. Buradaki on yedi başlıklısını on Newton metre ile, on üç başlık olanı da beş Newton metre ile, yani elli Newton metre ile, burayı yüz Newton metre ile torkladım. Motorumuz yavaş yavaş şekil almaya başladı. Toplamaya devam. Cihan abi öbür hayatında bu kadar tork anahtarı kullandın mı?
Yok.
Aa, e, bu şey geri gidiyor ya amcaoğlu. Hüseyin.
Transitimizin motoru sonuna gelmeye başladı. Yani az bir işlemleri kaldı. Ondan sonra motoru aracın üstüne atacağız. Şimdi tesisatını bağlıyorum. Şöyle şu şekilde. Hidrolik pompasını bağlayacağım. Direksiyon hidrolik pompasını. Ondan sonra kayışını takacağım. Sonra turbo borusunu takacağım. Intercool'den gelen şurada yeri var. Şurada tam arada. O boruyu taktıktan sonra işlemimiz bitecek. Ondan sonra arabamızı üstüne atacağız. Motorunu yerine attık. Şimdi idareten çalışacak şekle getirdik. Yani tam toplamadık. Bir sesini duyalım. Ondan sonra diğer kalan işlemleri yapacağız. Transitimizin motoru şu an aracın üstünde. Bas abi. Bas abi de. Bırakma abi, bas. Yağlanması söndü mü? Söndü değil mi? Tamam. Ha? Çek ayağını. Bunu sökmeden olmuyor ki abi. Evet, arabamızın harareti de ortaya geldi. İdareten radyatörünü taktık. Arabanın çalışması bu şekilde. Baş, maşallah.
Böyle bir iki saat çalışacak araba. Bir sağına soluna bakacağım. Yani kaçak göçek yoksa, herhangi bir problem yoksa ne yapacağız? Radyatörü tekrardan yerinden çıkartıp antifrizini falan koyacağım. Klimasını falan bağlayacağım. Ondan sonra ön tamponunu, farlarını marlarını takacağız. Ondan sonra arabamızı yolcu edeceğiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.